Selam Starslar. Bugün sizlerle söz verdiğim gibi soru cevap yapacağız. Birinci soru: en sevdiğin ders. Derslerin hepsinden nefret ediyorum ama ikisi farklı. Beden ve resim. İkinci soru: B'den bias'ın kim? Bundan 1 ila 2 yıl önce Lisa'ydı. Şimdi ise hepsi yani o 4. Üçüncü soru: en sevdiğim renk. Gördüğünüz gibi adı lazım değil, baş harfi mavi. Dördüncü soru: en sevdiğim mevsim. Ben yazı daha çok seviyorum. Sebebi okul olmaması değil. Ben soğukta çok üşüyen bir insanım. Yani böyle olunca da hasta oluyorum. Mesela şu an hastayım. Beşinci soru: en nefret ettiğim idol. Aslında nefret ettiğim idol yok. Ama gıcık olduğum, sevmediğim var. Mesela kim? Altıncı soru: ne zamandan beri pop fanısın? Tam hatırlayamıyorum ama YouTube'den Blackpink Lit görmüştüm. Sonra da YouTube'de aratmıştım. İlk kez HLT dinlemiştim, yani 2 ila 3 yıl önce. Yedinci soru olarak nerelisin? Ben aslında Azerbaycanlıyım ve hepinize buradan selamlar. Küçüklüğümden beri Türkçe bildiğim için pek zorlanmıyorum. En sevdiğim hayvan kediler. Fakat ailem izin vermediği için besleyemiyorum.
Evet, Stars'ın videonun sonuna geldik. Öpüldünüz.